YouTube, selam, ben geldim. Kahvemi yaptım. Siz de yapın. Çünkü Merkür'ün kitaplığına geldiniz. <laughs> İsmim de neden bu? Bu arada onu da söyleyeyim. Çünkü bunu da soruyorsunuz. Ee, ben normalde Bookstagram'lık yapmadan önce doğal taş işiyle uğraşıyordum ve sürekli de şey, bu işte evrenin hareketleri, burç üstünde etkileri, doğal taş, hangi taş kullanılmalı falan, bunları çok araştırıyordum o zamanlar. Ve şöyle bir şey, Merkür ismi de benim çok hoşuma gidiyor. Normalde aslında Merkür'ün gerilemesi falan çok kötüdür baktığınız zaman, burçlarda etkisi öyle diyeyim en azından. Dedim ki e, bence ismi güzel, bunu kullan. Çünkü seviyorsun da. Sonra aklıma şöyle bir şey geldi. Merkür'de bir kitaplık olarak çevirsem bunu İngilizceye nasıl olur dedim. MercurysBooks Tagram olarak yaptım kendimi. Seviyorum, ismimi seviyorum. En azından bana has, bana özel bir şey. Yani diyorum ki geçmişinde de yaptığım bir işi bu işe taşımış oldum falan diye düşünüyorum. Neyse. Şöyle ki, şimdi burası benim sadece okuduklarım. Şöyle biraz daha şöyle kenara geleyim, görün. <laughs> Görünüyor mu? Ee, içeride de okumadığım kitaplar var. Orayı da ayrı göstereceğim. Aslında benim evim altmış beş metrekare. Bakmayın, çok büyük bir ev değil. Sadece eşyaları çok dozunda kullandığımı düşünüyorum. Eşime kalsa biraz fazla eşyamız var ona göre ama bence değil. Mesela bir yatağımız var sadece. Bir te-, bir tane, e, L koltuğumuz var gibi. E, yemek masam yok mesela. Açılır bir masam var filan filan, öyle bir ev. Küçücük kutu gibi ama bize yeterli olduğunu düşünüyorum. Ha, isterim ki büyük bir evim olsun ve kocaman kitaplığım olsun. Hatta kütüphanem. Bu da iki bin yirmi altıdan isteğimdir. iki bin yirmi beş bana hiç güzel davranmadı. Aslında bir noktada şöyle bir şey. <laughs> Benim kitaplıkta olay gelişen. iki bin yirmi beşle ilgili şöyle bir muhabbetim var benim. Düşüncem var daha doğrusu. iki bin yirmi beş benim çok şeyi kaybettiğim, çok şey kazandığım bir yıldı aslında. Yavaş yavaş bir yerlere tırmandığım bir yıldı. Ama, e, dostluklar bakımından, arkadaşlıklar bakımından çok ama çok sarsıldığım bir dönemde. Çünkü ben bir kere daha çok geri zekalı olduğumu gördüm. <laughs> Ya insanlara çok fazla güveniyorum. Onu fark ettim, biliyor musunuz? Benim en büyük, e, yanlışım herhalde ya. Birilerine çok çabuk güvenmek, birilerine çok çabuk inanmak filan. iki bin yirmi beşte gerçekten tokat tokat indi bana bunlar ya. Güvenmemem gereken insanlara güvendiğimi, ondan sonra öyle bir şey ki o karakterlerin hayatımda hiç olmaması gereken benim onları baş köşeye koyduğum bir yıldı gerçekten. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Ama, e, Bookstagram olarak bakarsak güzel yerlere geldim. Mesela çok güzel protokollerde bulundum, çok güzel insanlarla tanıştım, çok güzel fuarlar geçirdim. Bir de bu tarafı da var yani. iki bin yirmi beş benim için orta hallice mi demeliyim bilmiyorum. Bir tarafı çok iyiyken bir tarafı gerçekten çok çok kötüydü. Ama iki bin yirmi beş toplumsal olarak ülkemize çok kötü geldi, ona eminim. Bize de bir noktada vurdu zaten yani. Bu ülkede yaşıyorsak hepimize vurduğunu düşünüyorum. Yine de iki bin yirmi altıda ümitli misin derseniz değilim, biliyor musunuz? Hiçbir, e, yeni yıl hevesim bile yok. Böyle bir noktadayım. Bilmiyorum, bakacağız. Bir de sağlık konusunda çok sarsıldım ben bu yıl, biliyor musunuz? Yani sürekli bir sağlığımda problem var. iki bin yirmi altıda şöyle bir şey yapacağım. Beraber sağlıklı olacağız. <laughs> Böyle bir seriye başlıyorum. Var mısınız? Aşağıya yazın. iki bin yirmi altı yılında zayıflıyoruz falan. <laughs> Ya şöyle aslında zayıflık, kiloluk muhabbeti değil. Bak ben bu Instagram'a nereye girdim ya? Bu açınca kamerayı konuşasım geliyor. Benim sağlıksal problemlerim var. Ben normalde bir yetmiş sekiz boyunda dev gibi bir kızım. Göründüğü üzere. Şöyle bir daha göstereyim kendimi.
Telefonum sesi açık kalmış, kusura bakmayın. Yani dev gibi bir kızım ama benim e, ister istemez anemi hastası olduğum için değerlerim sürekli bir aşağı yukarı oynadığı için fiziksel olarak bir genişliyorum, bir inceliyorum. <laughs> Böyle bir yıl geçirdim. Mesela iki bin yirmi beş yılının ilk başlarında çok çok zayıfken sonlarına doğru bu haldeyim. Yani anlayacağınız üzere hem sağlığımla çok uğraşıyorum hem insanlarla çok uğraşıyorum. Böyle bir iki bin yirmi beş yılıydı. iki bin yirmi altıda bunları düzelteceğim. Kimseye güvenmemeyi ve sağlığımı en iyi noktaya getirmeyi hedefliyorum. Ki inşallah da böyle olur. Vision board yapmadım. Gerek duymadım. Ben çok konuştum. Burayı direkt atlayın. <laughs> Direkt kitaplık turuna geçin. Neyse artık. Uf, gerçekten çok konuştum. Ben şimdi burayı göstereceğim size. Burası komple dediğim gibi okuduğum bir bölüm. Yukarıda da e, benim için koleksiyonluk ürün diyeyim. Daha sonra okuyacağım kitaplar diyeyim. Ama böyle hani çok aman aman şu an alıp mesela şu Nevernight serisi var şurada. Alıp hemen okuyayım kafasına değilim. Mesela bundan beş yıl sonra canım istediği zaman okumak istediğim. Mesela Narnia Günlükleri var, göreceksiniz. Onun filmini izledim mesela, okuma taraftarı değilim gibi gibi. Böyle kitaplar var. Şimdi neyse bakıyoruz. Ben şimdi bu kamerayı elime alacağım mecbur. Çünkü şöyle ki şey e, tripodum o kadar aşağı inmez. Yerde de kitaplar var. Yerde derken yani aşağı rafa da kitaplar var. Onları rahat gösteremem. O yüzden elimde olacak. İnşallah titremez bu arada kamera. Bakalım görelim. Hadi bakalım başlıyoruz. Kamera elimde titrerse kusuruma bakmayın. Böyle tek tek en azından yakından göstermek istediğim için aldım kamerayı elime. Şimdi bak burada e, Maral'ın e, rafı var. Şöyle Ötenazi'yi koydum. Saka ve Sanri'yi koydum. Sonra Medusa'nın Ölü Kumlarını koydum. Sarkaç, Yaralı Sar. Daha sonra Mök'ün de kutusu var burada ve üstünde de şey ajandamın kutusu var. Orada kalsın çünkü içerisinde stickerlar var diye oraya koydum. Şurayı gösterip en azından aşağı ineyim. Burada da Harry Potter'ın özel ciltli baskıları var. Şu Ateş Kadehi'ne kadar görebiliyor musunuz? Ee, normalde Zümrüt Anka Yoldaşlığı da var. Yurt dışına yeni çıkmış ama bize daha çevrilmedi. Ve burada bir tane e, asamız var. Burada da Harry Potter'a gönderilen mektuplardan biri var. Çok seviyorum. Sonra aşağıya doğru inersek şöyle e, burada şey var. E, Bir Kibritle Yok Olmak serisini aldım. Böyle yan yana koydum. Özge'nin devam ediyor. İşte Guardian olduğu için. E, mesela burada Bronz serisi var. Dördüncü kitabını aldım. Daha okumadım. Buradaki boşluğun sebebi de ya bronz gelecek ya işte oyuncak mahşeri gelecek. O yüzden burada boşluk var. Mesela burada Düş serisi var ve ki ben Mişlev okumayı çok seviyorum. Çok ciddi böyle şey çevirisi gibi. E, yabancı çeviri gibi kalemi. O yüzden seviyorum. Sonra işte dediğim gibi Emre Gül'ün kitapları ve benim göz bebeğim olan Mıh serisi var burada. Hani şuraya geldik. Bu rafta yan boyamalı e, kitaplarım var. Şimdi nasıl çözeceğiz bilmiyorum, bakacağız. Şimdi şurada gördüğünüz üzere Bülbül Kapanı var. Daha dördüncü kitabını almadım bu arada. Alacağım inşallah. Daha sonra Gökçen serisi, Arhaveli var. Kalıntı kitabı var. Ee, bu neydi? Ephesus'un kitabı da Karanlık. Aynen Karanlık Taht kitabı. Sonra bir Mimoza Masalı var. Bir de En Beklenmedik Anda mıydı bu?
Aynen Indigo'nun olması lazım. Ben bu e, yan boyamaları çok sevdiğim için böyle koymak istedim. Hoşuma gitti, bilmiyorum. Geldik bu rafa. Bu rafta şu iki kitap şey e, Parola'dan çıkma fantastik e, kitaplar. İsimlerini buraya yazarım. Şu an hatırlamıyorum. Yanındaki kırmızı olan da Peri Varisi. O da Yakamoz'dan. Şurada görünüyor mu? Evet, şurası. Ve yanındaki yedinci Oğul Merve'nin kitabı biliyorsunuz ki. Onu da çok seviyorum ve cildini hiç e, bölmedim. Öyle direkt koydum. Sonra Eposus devam ediyor. Mesela Full Guardian devam ediyor. Bir Ren koymuşum. Bir de Indigo koymuşum oraya. Ee, Sezin'in kitapları var. Yıldız Okumak bir ve iki bitti zaten biliyorsunuz. Katil Kalpler Şehri var. Sıfır Noktası var. Tılsım ve Sis var. İşte Yarınlar Zifiri Karanlık var ki ben bunu çok sevdim bu arada. Beyza'nın ilk defa kalemini okuyorum. Ee, böyle arka arkaya okuduğum bir şey. Niye bir iki değil de iki bir yapmışım? Hemen düzeltelim. Ve burada da kırk ikinci var ki bunun ikinci kitabını bekliyorum deli gibi. Bir aşağı rafa indiğimizde on sıraları görüyorsunuz. E, askeri kurgu severim bu arada. E, yanında Emrise var, sesini duyur. Sonra Savcı kitabı var. İlayda'dan, e, Sümeyye'den Hükümran bir var. iki ve üçü içeride inşallah okuyacağım. Bakalım, bilmiyorum ne zaman. Sonra Boğulma Teorisi var. Burcu Büyük Yıldız'ın yine Arhavili var. Neden iki tane var derseniz biri yan boyama, biri yan boyamasız ki bunu bana Burcu abla gönderdi. O yüzden orada duruyor. Sonra e, Selin'den Güneş ve Ay var. Ben çok severek okumuştum. Hatta onun yorumu da gelecek zaten. Ve Moranova'dan Kalbimdeki Bıçak son zamanda okuduğum en iyi Dark Romance kendisi. Bir de Blackout var Elif'in bir ve iki gördüğünüz üzere. Şöyle göstereyim. Burada bir adet Reyna. Reyna. Kedim var. Şimdi sadece ve sadece şu tek rafı gösterdim ben size. Ee, şimdi gelelim bu yan tarafına. Hemen buradan devam edelim. Şimdi ilk olarak beni bilen bilir. Ben Kazazede delisiyimdir. <laughs> Ve mesela üstte direkt şunu göstereyim size. Burada benim evimde çerçeve yok. Bu yüzden çerçeve aldım. Şurada karakterlerin kartları var. Tam olarak böyle ve Kazazede mıknatısı kutusu burada. Bir de dördüncü kitabın kutusu burada. Ve aşağıya indiğimizde ben Kazazede'nin şöyle yaptım. Bir yan boyama, iki yan boyama, üç yan boyama, dört yan boyama diye gittim. Ee, üçüncü kitaptan iki tane var. Neden diye sormayın. Biri imzalı, birinde bana protokol olarak gelmişti. O yüzden elimde tutuyorum yani. Ne vermeye gönlüm razı ne satmaya. Bir de Kalp Sana Çocuk var. Burası niye boş biliyor musunuz? Buraya istediğim bir kitap gelecek. Buna inanıyorum. iki bin yirmi altıdan beklentim burayı doldurmak. Şevval duy sesimi. <laughs> Sen konuyu biliyorsun. Sen konuyu biliyorsun. Aşağı indiğimizde burası aslında bir tık pukka gibi olacak. Şöyle göstereyim size. Aşağıda da Pınar'ın kitapları var. Ben Pınar okumayı çok seviyorum. Saklı Yasaklı Bağlı mesela. Kızılder'den en sevdiğim ve bunu sürekli söylüyorum. Burada Persona üçüncü kitabı gelmek üzere, okudum bu arada ben. E, TÜYAP'ta çalıştığım için orada okumuştum. Inferno'larım var. Inferno'dan iki tane derseniz biri e, Asena'dan, biri yayın evinden geldiği için. Burada da yine Moranova'nın Beni Geride Bırak kitabı var. Bu bu arada siyah beyaz görünüyor ya. No, e, şu an kapağı değişti bunun. Şey oldu. E, birazcık daha böyle yeşilimsi gibi oldu. O az önce gösterdiğim Dark Romance kitabını uydurmak için. Moranova'nın kitapları çok güzel bu arada. Daha sonra Tuğba Hava'nın kitapları geliyor. Beklenmedik Anda Tadında Aşk var. Mahi bir iki gibi. Aşağıya indiğimizde şöyle inelim. Burada tekrar Pukka devam ediyor. Ben küçük süsler görürseniz bunlar hep bana böyle P R geldiyse, kutuda geldiyse falan koyuyorum. E, kitaplığımda bulunduruyorum.
Ha bu arada şunları gördünüz değil mi? Çok tatlı değiller mi? Ben bayılıyorum bunlara. Bunlar bir de ışıklı, gece çok güzel duruyorlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi burada da e, Sude'nin kitapları var. Çizgi İhlali, İzler Kalır. Sonra e, Rümeysa geliyor işte. Su Tanrısı'nın Gelini. Şöyle yakınlaşayım size. Daha sonra Sıla'nın kitapları var. E, Sevda Çiçeği ve Ateşin Koynunda. E, Ümran Tan kitaplarını severim. Seher Yeli, Bir Gönül Davası, Virane Düşler. Ve sonra Zamanın Gölgesi var. O da gelecek bana. İkinci kitabı bekliyorum. Gölgesiz var. İkinci kitap bekleniyor, gelsin. Daha sonra Ayça'nın kitapları var. Kutlu Olsun ve Knockout. Kutlu Olsun çok seviyorum. Böyle bir şey. Ve burası Hümeyra rafım. Birazcık da Filiz'im var burada. Şöyle ki e, ben bu renkleri bakımından bunları yan yana koymak istedim. Şimdi Lassa'yı biliyorsunuz. E, tamamlanmış bir seri. Visal öyle, Aşiyan öyle. Bunların hepsi bitmiş kitaplar ve ben en çok ama en çok Aşiyan seviyorum. Aşiyan benim favori kitabımdır. Lassa'yı da seviyorum sonra ama Miraslan'ımız var. O ayrı bir şey. Şöyle göstereyim. Bıçak Sırtı ikiyi daha almadım. Alacağım. İnşallah gelecek en yakın zamanda. Okumaktan da korkuyorum. Çünkü sonunun mutsuz bittiğini düşünüyorum. <laughs> O yüzden. Ve daha sonra bazı insanlar böyle yaşar var. Ben e, bu seri hakkında ne desem bilmiyorum. Bu seri bambaşka bir seri ve beşinci kitabını daha konuşmadım. Bunu da konuşacağım. Ben çok seviyorum ya. Bilmiyorum. Ben de yeri çok ayrı Filiz'in kitaplarını ve konu bakımından, işte kalem bakımından çok çok bana işleyen bir e, kitap kendisi. O yüzden çok çok seviyorum. Ben de yeri çok ayrı olarak kalacak burada da. Yani gönül ister ki bunu tepelere taşıyayım ama yerim hiç yok. Belki ilerleyen zamanlarda bir büyük kitaplıkla işler değişir demek istiyorum. Aşağıya geldiğimizde aşağısı komple Binnur rafı. Şurada bir İhtilal bir iki görüyorsunuz. Sonra e, İş serisi var. E, daha sonra Vaveyla var. Daha sonra İhtilal'in üçü burada. O oraya sığmadığı için ve içinde bir sen serisi var. Ben sadece Binnur'dan bunları okudum bu arada. İhtilal dördü bekliyorum deli gibi. İçinde bir sen beşinci kitabı aldım içeride. Vaveyla iki ve üçü almadım. İnşallah yeni yıl hediyesi kendime onları almayı düşünüyorum bu şekilde. Şimdi gördüğünüz üzere bu ortadaki kitaplığı size göstermiş oldum. Komple şu şekilde. Gelelim bu köşeye. Şu köşedeki çiçek olayı benim çok hoşuma gidiyor. Yağmur ormanları gibi çok seviyorum. Tepeden başlayalım. Bu bana daha eşimden yeni geldi. Kokinam. <laughs> Çok tatlı. Hemen tepeye koydum. E, Cansu diye bir arkadaşım var. Kendisi de Bookstagram hesabı. Bana dedi ki onu kediden uzaklaştır. E, sıkıntı oluyormuş. O yüzden onu tepeye kaldırdım. Zaten ben çok kedime böyle şeyler dokundurtmuyorum. Neyse. Evet, tepede Nevernight serimiz var. Görüyorsunuz ki ve aynı yazardan yeni çıkan Vampir İmparatorluğu'yla Lanetliler İmparatorluğu çıktı. Bu ikisini de yan yana koydum. Bu noktada bir de kitapların büyük oluşu çok hoşuma gidiyor. Daha sonra burada Narnia var. Onun yanında Percy Jackson var. Çok geride kalmış gibi duruyor ama şöyle gösterebilirsem şöyle.
Burada Percy Jackson'ın özel cildi var. Ben çok seviyorum Percy Jackson'ı. Hem izlemeyi hem şey okumayı seviyorum. O yüzden onu öyle koydum. Ha burada da Sirklerin Tanrısı var. Mesela bunun e, normalde bir kitap oluyor. Bu bir çizgi roman. Çok çok hoşuma gidiyor. Şimdi buraya geliyoruz. Bu raf tamamen Juno'ya ait. Şöyle göstereyim. Benim en sevdiklerimden biri Bu Nasıl Bir His. Öneririm, okuyabilirsiniz. Ee, bu direkt Buzdaki Tutkuyu, Tırpan ve Serçe. Bu seriye bayılıyorum. Ayrı bir şey. Gerilimlerini de şu şekilde yapmak istedim. Şöyle yapayım daha rahat görün. Ee, burası işte gördüğünüz üzere Heraklesin Kanı ve Mektup Arkadaşım geldi en sonunda ve şurada çok tatlı bir figürü var. Ee, Olympos ve Juno'ya ait. Ben Dream Harbor serisini çok seviyorum. O yüzden bunu buraya koydum. Aşağısı da Lauren Asher devam ediyor. Ben bu kitaplarını seviyorum. Burası e, TÜYAP giriş kartımı çok hoşuma gidiyor ve burada benim en sevdiğim fantastik bu arada önerimdir, okuyabilirsiniz. Lansmandan gelen e, küçük küçük hediyeleri falan böyle koymak istedim. Aşağı iniyoruz. Aşağıda da yine Olympos, e, Martı, Pukka karışık olmuş ama yine de sevdiğim bir raf. Rende var pardon. <laughs> Şöyle göstereyim. E, burası şurada iki tane Pukka'mız var ama geri kalan Martı iniyor komple. Martı'nın çoğu kitabında okumuş biri olarak söylüyorum ki şöyle devam ediyor. Burada birazcık Olympos'umuz var. Daha sonra bu da Nemesis'ti galiba. Eli Hazlitt olması lazım. Aynen Nemesis. Aşağı indiğimizde de Nox şurası. Destek Medya grubunun ve yabancı yayınlarının kitapları var. Yine birazcık Martı'mız var. Böyle devam ediyor. Martı'nın bu serisine yeni başladım ben. Şurada da devamı var. Sığdıramadım. İçeride de daha devamı var okuyacaklarım. O yüzden böyle böyle gidiyor. Yani şöyle göstereyim size yine şu şekilde. Burayı da bu şekilde yaptım. Bu arada Aşkın Nur Karataş okumayı çok seviyorum. Tamamen bir çeviri kitap gibi kendisi. Ee, önerebilirim Dark Romance seviyorsanız. En aşağıya indiğimizde şöyle kaldırayım. Burası birazcık karışık. Burada Indigo'da var, Pukka'da var. Şu aşağıda görüyorsunuzdur parçalanmış kitabını. Şöyle göstereyim. Daha sonra işte Ren var, e, Olympos var, Nox var, Dex var, <laughs> Lapis var, Parola var. Çok karışık bir raf burası. Ama bunlar da böyle son zamanda okuduğum kitaplar veya işte e, yer bulamadığım kitaplar olarak koydum. Bu arada Milyon Dolarlık Yalan'ı çok sevdim ben. Öneririm. Güzel bir kitaptı. Çoğunda böyle severek okuduğum kitaplar olarak görebilirsiniz. Şu şekilde duruyor en alt rafım. Ve burası da yani komple size az önce gösterdiğim yer. Ve geldik bu en büyük kitaplığıma. Normalde bu kitaplık benim bekar evimden gelme. Bir tane daha vardı. O nerede şu an bilmiyorum. <laughs> Neyse. Şu tepesi birazcık karışık görünebilir. Aslında ben çoğu kutuları attım. Ama yine de mesela orada Av serisinin kutusu var. Şu arkada görüyor musunuz? Cam Şato serisi var. Ben onları okudum diye oraya koydum. En arkada çok küçük görünen kitaplar var. Görüyor musunuz? Onlar satılık kitaplar. Oraya koydum bilerek. Sonra işte kutular şurada devam ediyor. Şöyle göstereyim.
Burası hep kutu oldu. <laughs> Şöyle aşağı indiğimizde burada e, Dikenler ve Güller Sarayı var. İnşallah okuyacağım bir gün. Bilmiyorum ne zaman okuyacağımı. Yanında e, Kilitli Oda Muammaları var. Bu da çok güzel. Benim için tam olarak böyle koleksiyonluk ürün gibi orası. Sonra yanında da mesela Tommy ve Sensör var. Bunları yeni aldım. Kayıp Kıta'dan ilk defa alıyorum bu arada. Şu araya girersek şu arada şöyle size göstermek isterim. Burası Olimpos rafı komple. Burada işte yine Olimpos devam ediyor. Şurası şöyle Olimpos komple ve komple yani. Sonra aşağı indiğimizde Martı devam ediyor burada. Martıları da seviyorum bu arada. Mesela burası tamamen Prime. Bu yan boyamaları bana çok soruyorsunuz. Yine o arkası Martı, burası da Martı. Yani bu raf komple Martı ve Prime üzerine. Aşağıya indiğimizde burada e, beni Ren, Nemesis, Lapis yine, yine Ren karşılıyor. Benim en sevdiğim kitapları var burada. Şöyle göstereyim size. Burası Nemesis rafı gibi olmuş. Mesela üstte niye iki tane oraya Ren katmışım bilmiyorum. Gelin ve Alfa var. Yeni boyanmış halleri çok hoşuma gidiyor. Bakar mısınız? Çok güzel. Şöyle uzaklaştırayım. <laughs> Şu mesela yapıştırılmış şeyler. Şurada bozuk para kumbaram. <laughs> Ben tabii ki öyle kumbara almadım ama. Şöyle bir figürü var. Ben bu figürü çok seviyorum. Sonra bu, burada işte birazcık lapis devam ediyor. Sonra ay benim. Beni bilen bilir. Bir dakika oturalım. <laughs> Beni bilen bilir. Ben Rina Kent aşığım. Ne kadar sevdiğimi görüyor musunuz? Bir bakın. Bir bakın. Seviyoruz. <laughs> Kadını seviyoruz. O yüzden burayı da Ren yaptım. Şöyle şunu da şöyle koyalım. Aşağı indiğimizde tam olarak şurada e, Zirve Ötesi serisi var. Adora Yağmur'un kutulu almıştım ben. Daha bunu açtım ve İstanbul'a gittiğim için bu burada kaldı. Onu büyük ihtimal bir yere yerleştiririm diye düşünüyorum. Şimdi şöyle alalım. Benim burası komple Neva Altaş. Deliriyorum bakın. Neva Altaş benim en sevdiğim yazarlardan biri. Üstte yine Pukka'mız var. Yine burası Pukka rafı aslında. Bir tek burada Artemis bulunuyor. Böyle koyalım, devam edelim. Pukka'nın çoğu kitabı burada. E, Lanetli Vermesi, Cadılar Mevsimi, bunu çok seviyorum. Benim delisi olduğum seridir bu. Bunu kesinlikle öneriyorum. Alın okuyun, bayılacaksınız. Sonra Jennifer Hortman'ı da severim. E, bu iki seriyi de seviyorum. Mia Sheridan'ı severim. Duygusuz falan. Bunlar benim en sevdiğim Pukka rafı zaten. En aşağısı biraz karışık. Çünkü burada şöyle ki Ahmet Ümit kitapları var. E, Domingo'dan var. Klasiklerim var. Dünya klasikleri var. Burada ikili aslında. iki bölme var şöyle arkalı önlü. Burayı çok çıkaramayacağım. O yüzden şöyle en azından şöyle üstten göstereyim. Mesela burada kocamın şeyleri var. Hmm, yatırım kitapları falan var. Böyle karışık bir raf yaptım orayı. Burayı hiç ellemek istemedim. Büyük kitaplığım da bu şekildeydi. Şöyle göstereyim size. Gelelim buraya. Şimdi burada <laughs> yine kutuları görüyorsunuz zaten. Güneş ve Ayın kutusu var. Burada da Merve'nin aslında e, İmparator Salvatore e, Fate kitapları var. Hani şu seriyi belki biliyorsunuzdur. Ben onu daha okumadım. E, ben onun yeniden çıkabileceğini düşünüyorum. O yüzden okumak istemiyorum aslında. <laughs> Yani bilmiyorum ne yapacağım. Çok da merak ediyorum. Bakmayın. Ha ya da Pukka çantası. <laughs> Neyse. İlk rafımızda görüyorsunuz ki klasikler var. İşte Uğultulu Tepeler, Gurur ve Önyargı gibi gibi böyle geliyor. Sonra Adeline ne alaka burada bilmiyorum ama buraya koymuşum. Herhalde büyük ihtimal kabından kaynaklı olsa gerek. Hani atsak atarız öyle bir kitap.
Sonra Beyaz Leke var. Ben ikinci kitabını okumadım. Okuyamadım. Çünkü zaten sonunu gördüğüm için okumak istemedim. Burada da Hemdem ve Hemdert var. Seviyorum Hemdem'i de. En sevdiğim askeri kurgulardan biridir. Burada birazcık karışık burası. Ee, şöyle ki mesela Ateş serisi var ki ben bunu okudum. Ben bu Ateş serisi e, nasıl diyeyim size, Filiz'in çok böyle basit yazılmış kitap olarak düşünüyorum. O yüzden mesela o burada kaldı. Okudum ve kaldı. Ama mesela B B için öyle, B B çok uğraşılmış ve düşünülmüş bir kitap olduğunu düşünüyorum. Burada Siyamlarım var. Burada Dilan'ın Serçe Öldürmek ve bir ve ikisi var. Üçüncü kitabı almadım. Böyle çok beni sarmadığı için öyle diyebiliriz. Sonra Siren var. Siren'i bitirdim, güzel bir seri. Ölü Tanrı'nın şarkısı ve şehrini satışa koydum. Bu arada bakabilirsiniz. E, yenilerini alacağım çünkü. Burada da aslında Tuğba ablanın ilk kitabı da burada çünkü orada olduğu için bunlar da e, fazlalık olan kitabı da buraya koydum. Aşağı indiğimizde şurada üçüncü rafta şey var. Meryem'in e, askeri kurgusu var. Sonra işte mesela bu da satışta. Ya aslında benim şöyle şurası Gardırop'ta genelde satışa koyduğum kitaplar aslında. Mesela Gümüş Tat satışta. Kardan Adamın Küllerini seviyorum, ışıl ışık. Bunu belki e, ikinci kitabı geldiği zaman diğer tarafa taşırım. Burası yine böyle. Mesela Eli Hazlewood çok severim okumayı ama mesela çok beni sarmayan kitabı. E, bu Pukka'dan bir fantastik seviyorum. Karanlık Cadı bu arada satışta. Karanlık Romeo satışta. Çünkü bunlar bu arada e, gardırop hesabımı koyarım. Bunlar ciltli var bende. Bunlar e, ciltli olduğu için burada. Aşağı indiğimizde e, Eposus'tan ben bu seri okudum. Çok wow bir seri değildi. Belki satarım, bilmiyorum. Burada Ateşpare serisini görüyorsunuz. İşte Fatma Şamata'nın Bitmiş serisini görüyorsunuz. İşte Varis var mesela. Eğer Kötü Olsaydı kitabını ben çok seviyorum. Çoğu seven var. Mesela Dikenlere Bağlı var. Bunlar satışta değil ama mesela bu satışta ben daha bunu iki üçünü almadığım için. Aşağıda mesela Tepe görüyorsunuz. Onun yeni yayından çıktığı için bu da satışta ki sattım galiba ben bunu. Ve burada e, Off Campus serisi var. Ben bu seriyi çok seviyorum. Çok ayrı yeri ama satışta değil. Genelde şunlar mesela bazıları satışta bunların. Ya bakabilirsiniz. Mesela mıh burada fazladan var diye buraya koymuşum. İşte e, Ateş Bekçisi'nin kızı var mesela burada. Neva Ataş bu hediye gidecek. Bunu buraya alalım. <laughs> Satışa koymayalım sakın. Bu satışta. Aşağı indiğinizde de yine aynı şekil işte okuduğum e, mesela bu Dilara Pamuk satışta olması lazım. E, bu Baytaranlar satışta olması lazım filan filan. Bunlar da sattığım, satacaklarım filan diye böyle ayırdım kitaplar. Bu aşağısı da bu şekilde bir raf. Ancak tam olarak şu kapının arkasındaki raf benim bir daha okumayacağım veya işte e, okudum kaldırdım rafı ya da sattıklarım rafı olarak görebilirsiniz. Yani şöyle baktığınız zaman burası böyle bir bütün. Ve bitti. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? İçeri geçiyoruz. Haydi bakalım. Evet, salonuma geldim. Buradan devam ediyorum. Benim burası tamamen okunmuş. Sadece bu okunmadı biliyor musunuz? Buna da elim bir türlü gitmiyor. İnşallah en kısa zamanda okuyacağım. Ee, bu kitap Tutamaçlarını çok seviyorum. Aşağısı da sadece Olimpos gibi görebilirsiniz. Sadece bir tane Indigo'muz var. Bir de Juno'muz var. Bunu da aslında o içe taşıyabilirim. Şimdi niye burada bilmiyorum. Bir de bunu böyle yaptım ben. Biliyorsunuz ki en sevdiğim e, fantastik seriler kendisi diye bu şekilde bir raf. Burası ne derseniz, burası benim televizyonumun hemen üstü. Şu ikili bir rafı var. Daha sonra <laughs> benim Harry Potter köşem. <laughs> Şu e, kitap tutuculara ne diyorsunuz? Şöyle yani teker teker seriler var. İşte kitaplarla ilgili detaylar var filan filan. Böyle dailies'ler filan var. Aşağısı hiç okumadığım. <laughs> İnşallah kısa bir süre sonra okuyacağım kitaplar. Burası Kan ve Kül serisi, Ten ve Ateş serisi diye devam ediyor. Sonra e, burası da Kabal'ın kitapları, Nagihan'ın yani. O hepsi Dex diye böyle yaptım. Yani baktığınız zaman benim şöyle bir e, karşı duvarda ikili rafım var. Bence çok tatlı duruyor. Sizce? Evet, geldik okuma köşeme. Burası salonunda bir köşe. Ee, çok seviyorum burayı. Kendime göre yaptım şöyle. Hatta oturma yeri var. İşte şurada çerçeveler falan var. Şimdi burası döner bir kitaplık. Çeviremeyeceğim elimde olduğu için kamera. Burayı okumadım. Bura komple okumadığım yer. Aynı şekilde burası okumadığım yer. Yılbaşı ağacıydı ve burası dağıldı. Büyük ihtimalle dağıtacağım zaten. Bunları yeni aldığım için koyacak yer bulamadığım için buraya koydum. Yani burası da tamamen şöyle bir duran kitaplık. Ee, tek tek gösteremiyorum ama şöyle göstereyim yine en azından. Okunacakları şöyle raflı bir kitaplık almıştım. Hoşuma gidiyor yani böyle çapraz çapraz oluşu. En azından okuyacağım kitapları çok rahat görebiliyorum. Şöyle aşağı kadar indireyim görün size. Daha sonra burasında işte döner kitaplık olduğu için seviyorum. Arkası işte üç yüz altmış derece döndüğü için çok rahat kitap alıyor diye. Burayı da çok seviyorum ve böyle bitti. Şimdi geliyorum. Evet, geldim. Beğendiniz mi? Benim kitaplığım bu şekildeydi. Ah, çok konuştum ve boğazım <laughs> ağrıdı. Gerçekten çok yoruldum. Ee, inşallah beğenmişsinizdir. Ee, elimden geldiğince detaylı göstermeye çalıştım bu arada. Ee, ama böyle eksiklikleri var, işte eklenecekler var, gelecekler var. Büyütmek istiyorum, yerim yok. Hani çok e, garip bir noktadayım şu an. Bunu daha fazla büyütmek isterim şahsen. Mesela bu oda komple benim olabilse keşke ama ne yazık ki. Neyse, bu şekildeydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ee, istediğiniz bir şey varsa yorumlarda buluşabiliriz, yazabilirsiniz. Instagram ve TikTok adreslerimi takip etmeyi unutmayın. Buraya bırakıyorum. Ha bu arada gardırop hesabımı da bıraktım. Sattığım kitapları gösterdim neredeyse. Yani aklımda olanları söyledim. Olmayanlara bakabilirsiniz ve bu arada çok indirimli şu an. Yılbaşı diye baya baya indirimli koydum kitapları. Hepsini alabilirsiniz. Yani beş kitaba da indirim vardı. Yani bakmak isterseniz diyorum ve gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Çok güzel bir iki bin yirmi altı yılı diliyorum. Bu size benden kucak dolusu sevgiyle olsun gerçekten. iki bin yirmi beş dediğim gibi bize çok iyi davranmadı ama iki bin yirmi altı yılına ümidinizi kesmeyin. Benim çok yok ama siz <laughs> kesmeyin yine de. Böyle bir yıldı yani en azından. Güzel bir iki bin yirmi beş yılı geçirdik beraber. Beni takip eden, edenler için diyorum, bir yıldan beri takip ediyorsanız eğer ki bu yıl beni takip etmeye başladıysanız dünyama, evime, Merkür'ün kitaplığına hoş geldiniz demek istiyorum. iki bin yirmi altıda inşallah devam ederiz. Bu şekilde gider. Kendinize çok iyi bakın.
Kocaman öptüm.